Bir bakıyorsun ki, yani öyle bir şey ki ta en dindarımıza varıncaya kadar, en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş bir yozlaşma. İşte o İngiliz kamerasındaki Lord Curzon'u iyi hatırlayın. Gladstone'u iyi hatırlayın. Kur'an ellerinde kalacak ama Kur'an'ın içerisini boşaltacaklar. Kur'an'ı okuyacaklar ama içindekilerini yapmayacaklar. Böyle olduğu sürece o İslam alemi ayağa da kalkmayacak dedi. Görüyor musunuz? Evet, bakıyorsun ki yani öyle bir hastalık ki en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş. Beş vakit namazını kıldığı halde ihaleye fesat karıştıran insanları çok rahatlıkla görüyoruz. Yemeyip içmeyip aç kaldığı halde, oruç tuttuğu halde onun bunun hakkını, hukukunu zimmetine geçiren, vermeyen insanları görüyoruz her sene Ramazan umresini Kabe'de o mübarek yerlerde geçirme hassasiyeti dindarlığı yarışına girdiği halde yanında emri altında çalıştırdığı işçinin hakkını vermeyenleri görüyoruz. Görüyoruz. Bunları hep görüyoruz. O zaman peki dindarlık nedir? O zaman Kur'an'ın bize öğrettiği bu değerler manzumesi nedir? Bu kriterler nedir? Onun için öyle diyorum işte. Bir hocamızın da dediği gibi bir uydurulmuş bir din var, bir de indirilmiş bir din var. İndirilmiş dinde bu olmaz. Atmaya... i̇şte namazla, oruçla, bunun yanında işte umrelere gidip gelmekle dini kurtarıyoruz. İşte hatimlerle, kırklarla, 52'sini okutmakla, bilmem yedisini okutmakla, seneyi devriyesini yapmakla, devirlerle, iskatlarla da ahiretimizi kurtardık mı? Oh tamam işimiz. Bir de bir efendinin de eteğine tutuştuk mu? Oh Tamam ahiretimiz de tamam. Böyle bir din yok arkadaşlar. Böyle bir din yok muhterem kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar. Men ca bil haseneti felehu hayrun minha. Neml suresinin son ayetleridir. nemil Kim Allah'ın huzuruna güzelliklerle, hayırla gelirse Allah ondan daha güzelini ona verecektir diyor. Ve men ca kim de Cenabı Hakk'ın huzuruna kötülüklerle gelirse fe kubbet vucuhuhum alannar yüzü koyun cehenneme girecektir yüzü koyun